Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Son dakika gelişmesi var ve dananın kuyruğu koptu. 2 aydır haberini yaptığımız Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda banka promosyon ihalesi yapıldı arkadaşlar. Ziraat Bankası'nda kaldı 6000 TL, aslında İş Bankası 6000 TL vermişti ama Bakan, Gençlik ve Spor Bakanı devreye girdi ve Ziraat Bankası'nı aldı. İş Bankası'nın her yerde şubesinin olmamasından dolayı ve EFT kesintileri yapmasından dolayı arkadaşlar Ziraat Bankası'nda kaldı bu teklif. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yapılan ve tüm çalışanları kapsayan promosyon ihalesi sonuçlandı. İhale İş Bankası'nın verdiği teklifin teknik şartnameye uygun olmaması sebebiyle bir sonraki en yüksek teklif veren Ziraat Bankası Bakanın da devreye girmesiyle 6000 TL'lik teklifi 3 yıllık süreliğine kazandı. Ödemeler 14 Mart'ta toplu olarak tek seferde yapılacak. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. İş Bankası almıştı ama dediğim gibi Gençlik ve Spor Bakanı devreye girince tekrar Ziraat Bankası'na verildi ve İş Bankası'nın her yerde şubesinin olmaması arkadaşlar bir handikap idi. İkincisi İş Bankası EFT'lerde havale ücretlerini alacağını açıkladı. O yüzden Ziraat Bankası'na devredildi. Ziraat Bankası'nın her yerde biliyorsunuz her ilçede şubesi var. Bir de EFT'den ücret alınmayacak arkadaşlar. Tek seferde 14 Mart'taki maaşlara yetişecek. Toplu olarak tek seferde ödenecek. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcayın arkadaşlar. Biz 7-8 bin liraya çıkar diye umduk ama ummadı. Olmadı arkadaşlar. Neyse artık buna idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcayın. Dananın kuyruğu koptu. Promosyon ihalesi sonuçlandı.